iki bin yirmi ikiden beklentiniz nedir?
İyi geçmesi.
Bu kadar.
Bir şey yok, bu kadar.
Abi yeni yıldan bir milli piyango bilet almayı düşünüyorum. Eğer tutarsa da şöyle bir üç tane eleman alacağım. Sabaha kadar paraları saydıracağım. Oradan direkt beni Rusya'da bulursunuz abi.
Yeni yıldan beklentim hiçbir şey yok.
O kadar mı? Şey...
Aynen, o kadar hayatımızı siktiler.
Doların bir liraya düşmesi.
Yeni yıldan beklentiniz nedir?
Hiçbir beklentimiz yok ki.
Duyulmadı ki ama ses.
Abi korona bitsin de başka bir şey istemiyoruz ya.
Allah inşallah korona gitsin.
Yeni yılda sağlık, mutluluk ve para bekliyorum.
Para.
Evet.
Kesinlikle.
Evet.
Beklentimiz umut, mutluluk.
Mutluluk, huzur.
Mutluluk, huzur.
Dersler.
Üniversite, üniversitelerin kapatılması.
Niye başkan?
Ee, çünkü virüsler çoğaldı, tehlikedeyiz yani.
Şu an neredeyiz başkan? Konserde değil mi?
<laughs> Konser aynen.
Hastalığın geçmesi, normala gelmemizi istiyoruz. Bıktık yani maskelerden. Normala dönmek istiyoruz artık yani.
İnşallah. Merhabalar.
Yeni yıldan beklentiniz nedir?
Yeni yıldan beklentimiz huzur, sağlık, bebek.
<laughs>
Evet öyle.
Ben de inşallah çok güzel bir yıl olmasını, geçen yılı aratmayan çok huzurlu bir yıl olmasını diliyorum.
Dolar artışta olmasın. Bur burslar yatsa çok güzel olacak.
Bir de Sivas biraz daha ısınsa daha iyi olur.
Pek bir beklentimiz yok ama şu fiyatların düşmesi, ekonominin düzelmesi benim için en iyisi olabilir. Teşekkür ederim.
Valla yeni yıldan beklentim zaten yarısı askerlikle geçecek yeni yılımın. Diğer yarısında da inşallah İstanbul'a gidip bir şeyler yapacağız. Olmazsa da artık yine ay yaşar, yaş Sivas'ın müptezelleri gibi gezeceğiz.
Ortalığın durumunu görüyorsunuz işte. Cinler, şeytanlar hepsi bir arada. Millet birbirini çarpıyor, birbirini kandırıyor. Yeni yılın ben bir şey getireceğine inanmıyorum. Bu düzen değişmediği sürece ne gelirse gelsin hiçbir şey olmayacaktır.
Ekonomi düzelsin, başka bir şey umurumda değil.
Yeni yıldan mı?
Aynen.
Allah doların düşmesi.
Başka bir şey yok mu?
Bir de detay alperenin yükselmesi.
Vallahi yeni yıldan beklentimiz mutluluk, sağlık. İnşallah biraz da kazancımız daha yükselirse daha güzel bir hayat yaşamak isteriz.
Yeni yıldan beklentiniz nedir?
Ülkenin daha bir ferah bir hale gelmesi, gençlerin şu karamsarlığın içinden çıkması. Yani üç arkadaş bir araya geldi mi de artık sosyallikten ya da havadan, sudan konuşamıyor. Maalesef ülkenin ekonomisinden konuşuyor. Durum bu.
Teşekkür ederim.
Daha iyi bir ekonomi. Güzel şeyler bekliyoruz.
Mutluluk bekliyoruz. Ekonomi düzelmesini bekliyoruz.
Beş beş
Bittik mi diyorsunuz?
Bittik vallahi.
<laughs> Yeni yıldan beklentiniz nedir?
Hmm, yeni yıldan yani aslında hiçbir şey beklemiyorum ben. Çünkü zaten hayatımda çoğu şey yolunda. Aynen.
Siz?
Benim mutluluk ya. <laughs> Yani bu sene çok kötüydü. Mutlu olayım yeter.
Sınıfı geçeyim yeter yani.
Şu dolar düşsün, başka bir beklentimiz yok ya.
Harbi mi?
Harbi bak.
Neden?
Şu fiyatlar düşsün, yaşam kalitesi artsın. Tek isteğimiz bu abi bizim. Enflasyon yani düzelmesi.